Uçağımız yeni havalimanından kalkıyor. Air Montenegro, yani Karadağ Hava Yolları. Uçağa doğru gidiyoruz. İki koltuklu uçağa ilk defa biniyoruz. Evet, havalimanından dün gece bu aracı kiraladık. Toyota Yaris. Asıl kalacağımız otelimize geldik. Yat limanı var bu şekilde. Otelin ismi de The Chedi Hotel Residence. Marina konsepti, taş bir evden, taş bina olarak yapılmışlar. Lobisi de bu şekilde. Bekliyoruz odamızı. Eşyalarımız geldi. Arabayı yanlışlıkla biz marinaya park ettik. Oradaki arkadaşlar aldı, otelin parkına getirdi. Burası da otelimizin barı. Buranın en lüks otellerinden biri sayılabilir. Chedi olarak geçiyor burası. Rezidans ve otel, işte kafeler var. Havuzu. Barı. Şirin ve tatlı bir barı var. Pasta bölümü var. Otel odamızın girişi. Böyle bir ufak bir mutfağı var. Su, çay, kahve ücretsiz. Mini barlar var. Mini bar ücretli. Biraz şöyle ufak bir şişelerde vodka, Absolut vodka, cin, likör sanırım onlarda ya da başka bir şey, viski, kahve çeşitleri ve çay çeşitleri. Burada iki şişe şarap bulunuyor. Şurada da bir dolap, yani bu buzdolabı. Buzdolabı da bira, su, kola, Schweppes, işte portakal suyu, elma suyu. Burada bir şişe suyumuz var bardaklarla beraber. Şarap bardakları. Burası da tuvaleti. Tuvaletiyle banyosu ayrı.
Diğer tarafta da var.
Ayrı yapmışlar.
Ya iki tane var.
İki tane varmış hatta.
Evet.
Şimdi gidince göreceğiz. Burası ayrı yani. Burada banyo yapmıyoruz. Burada tuvaletimizi yapıyoruz. Şöyle. Geniş bir çalışma masası ve oturma grubu yapmışlar. Güzel avizeleri var.
Bu da 3 euro.
Evet, bir de üzüm bırakmışlar. Gerçek mi bunlar? Bu gerçek mi?
Yes.
Deneyelim bakalım gerçek mi? Çekirdeksiz kısmından.
Bu da ücrete bak. Tabii.
Bir tane yedik. 2 euro. Evet, burada da bir küvetimiz var. Plaj manzaralı. Normal duş alma yeri de var işte. Ayakta duş alma. Küvet var. İki kişilik el yıkama yerleri ve tuvaleti. Tuvalet de burada var. Evet, tuvaleti güzel dizayn etmişler. Bu da balkonumuz. Evimizdeki balkon kadar geniş. Plajı. Nasıl, beğendin mi?
Beğendim, çok güzel.
Çok mu beğendin, az mı beğendin?
Güzel beğendim. Ama bardakiler ücretsiz olsaydı daha çok beğenebilirdim.
Ücretsiz yaparlar mı? Adam oradan para kazanıyor. Zaten yeterince para aldılar bizden ama. İçeri sonra 1 euro alırız, dışarıdan koyarız. <laughs> Evet.
Mantıklı, evet, onu koymak.
Çakallık diz boyu bizde. Fakir olunca böyle oluyor. Konsept güzel. Burnu bu. Gelin size sonsuzluk havuzunu göstereyim. Gel. İşte paradise. İşte cennet. İşte paradise. Ayaklarınızın altında. <laughs> Evet, yatlar, katlar ve deniz feneri.
Katlar da burada. Katlar da burada.
Evet. Bu da ben. Ha. <laughs> Bak şuradaki deniz feneri. Onun orada bir restoran var. Dün şuradaki restoranttaydık. Bizim odada tam şu arkada kalıyor. Arka taraftan şuraya bakıyor plaja. Plaj da bu tarafta. Tabii. Bu binanın arkası plaj.
Buranın arkasında kalıyor.
Otel resepsiyonu. Az önce havlu istedik. Zero mu normal dediler. Kola geldi. <laughs> Biz de normal dedik. <laughs> Keşke zero deseydik.
İşte İngilizce bilmemek bu kadar kötü. Bazen kola getiriyor. Ben hediye getiriyor. Meğersem kola istemişiz, haberimiz yok. T-bone söyledik. İkiye böldük. Bu şekilde servis edildi. T-bone de bu şekilde. Evet. Ödediğimiz hesap iki kişi 100 euro. 11 euroya gelen, 11.10 euroya gelen
Hazır ya bu.
waffle. Tabii bizimkisi kadar olmayacak tabii bu.
Ama hazır. Hı hı.
Beğenmedim mi?
Hazır direkt.
Beğenmedim mi? İşte meyvenin üstüne koymuşlar. 11 euroya sat, 5.9 euroya satıyor.
Hazır şeyin üstüne koymuşlar. Ben waffle yaparlar diye düşündüm de.
Burası bebek sahil değil yani aşkım.
Ama meyveler efsane.
Tek başına mı yiyeceksin bunu? Yersin yersin.
Ben ne yiyeceğim? <laughs>
Sabah 5.30 şu an. Gün aydınlanmış. Biz de yürüyüşe çıktık. Odamızda birinci değil ikinci oda. İkinci kattaki oda.
Evet, duvarı olan taraftaki.
Duvar olan yani şurası. Şu oda. Benim görünüyor mu? Ha, şu. Şu odadayız biz de. Şimdi biraz yürüyeceğiz. Limanda yürüyeceğiz.
Diğer sahili merak ediyorum. Oraya gidelim mi?
Hangi sahile?
Marina'nın arkasındaki.
Oraya doğru gideriz. Burayı bir yürüyelim, ondan sonra oraya yürüyelim.
Ben oraya gidelim, aşağıya inelim.
Bir de gündüz görün. Jet skiler de var. Daha ışıkları söndürmemiş. Herhalde otomatik 6'dan sonra sönüyor. Evet, geçen gittiğimiz kafe restoran orada. Deniz Feneri kafe restoran.
Aa bak, tekne bot var.
Zeytin ağaçları, zeytinler çıkmaya başlamış gibi.
Kalan Nutellalı kremini yedim.
Ben de o benim diye hayal ediyordum. Bana bırak.
Sen yemiştin canım.
Evet, bana vermişti.
Sen yemiştin Nutella'nı.
Zaten böyle bekleyince
Anlamadım aşkım, sen ne dedin?
isteyesine bekleyince de hiç güzel olmuyor.
Olmamış mı? Ben dedim sana o sıcak sıcak yenir.
Hayır. İşte onu sen en güzelini yaptın sıcak sıcak gibi.
Ben hemen
Böyle bekledikten sonra
yuttum onu, yuttum.
güzel olmadı.
Böyle çekilen fotoğraflar var bir sanatçı tarafından. İşte Karadağ'ın belli bölgelerinden mesela bu Krono Bike Tour. Krono'daki bisiklet turundan.
Dusko tarafından çekilmiş.
Dusko Miljanić tarafından. Bu da bir surf yarışmasından veya surf dersinden bir. Bu da karlı bir Montenegro dağları. Karadağ dağları. Yine aynı sanatçı tarafından. Zaten hepsi aynı sanatçı tarafından çekilmiş. Eserler var koridorda. Koridor diyorum, koridorda. <laughs> İşte burada dün yüzdüğümüz havuz ve şezlonglar işte. En sevdiğim fotoğraf bu fotoğraf. Bu da Kotor Eskişehir'de. Eskişehir'de çekilmiş. Çok canlı yani. Mesela bu. Yine The Bay of Kotor diye geçiyor. Peras'tan çekilmiş. Bu da çok güzel bir fotoğraf olmuş. Bu da Peras'ta çekilmiş herhalde. Yok pardon. Angelo Regatta'da çekilmiş Peras. O da Peras'ta çekilmiş. En sevdiğim fotoğraflardan biri. İşte denizden çekilen bir fotoğraf. Did from the Tivat Bay. Tivat'ta çekilmiş. Havuza buradan giriyorsunuz. Resepsiyon burada. Şimdi biz kahvaltıya doğru gidiyoruz. Burası giriş kapısı. Şöyle bir konsepti var otelin. Az ileride barı var. Evet. Bu da Nesrin. Şu eser de çok güzel. Aynı şekilde karşısında da bu eser. Good morning.
Good morning, sir.
How are you? Thank you. We number 2004.
Thank you, sir.
Evet, bugün dışarıda kahvaltı yapalım dedik.
Evet.
Ve manzaramız da bu şekilde. İşte cevizinden tut, incirine, fındığına kadar her şey var. Bu şekilde.
Kahvaltı alanı var. Nutella'sından tut. Her şey var. Acukası da var. Ballı hardal, salatalar. Orada da sanırım sıcak kahvaltı mevcut. Evet.
Buradan çekelim.
Şöyle bir ketçaplı, mayonezli, patatesli bir işte dana ve domuz baconlı bir tabak. Beyaz peynir de var ve kaşar peynir. Şöyle biraz salata tarzı ve kruvasan ekmek hani iki tabak aldım çünkü yetmedi aldıklarıma. Esin tabağı mütevazi bir tabak. Herkes, Nutella'yı unuttuk.
<laughs> Nutella'yı ben.
Nutella almayı unuttuk. Olsun. Bir dahaki sefere alırız. Çayımız da geldi. Sallama çay güzel ama. Fena değil sallama.
French tostumuz da geliyor.
Şimdi en önemlisi olan French toast var. Efsane. Rüyalarımıza giren şey bu. French toast dedikleri. Ekmeğin üzerine marmelat diyelim, reçel demeyelim, karışımı.
Yumurtalıymış.
Yumurtalı mıymış? Yumurtalı değil tabii ki de bu. Üstüne bir tereyağı veya kaşar tarzında bir şey koyuyorlar.
Yok, yumurtalı değil. Tereyağı, marmelat, ekmek zaten bir şey yok.
Çok güzel bir tadı var. Yani dün geceden beri bunun hayaliyle uyandık. Bakıyorum bakıyorum zaman geçmiyor. Bakıyorum bakıyorum zaman geçmiyor. En sonunda geçti ve kavuştuk. Şimdi bunun tadına tekrardan bakacağız. İnşallah dünkü kadar güzeldir. Sanki biraz usta değişik gibi, biraz daha baştan sağma yapmış gibi geldi.
Yo, dün de böyle.
Dün böyle yarı yarıyaydı. Yarısı reçeldi, yarısı kaşar mı, tereyağı mı, öyle bir şeydi işte.
Hı.
Onu çözemedim ne oldu. Ama çok efsane bir şey yani. Mutlaka. Tivat'a geldik. Tivat'ta Waikiki Beach'e. Şezlonglar var ileride. Burada şezlong kiralamak istemeyenlerin bulunduğu yer. Plastik şezlonglar, iki şezlong artı bir şemsiye 25 euro. Diğerleri de yani tahta şezlonglar da 35 euro. Bu şekilde Waikiki Beach. Bu şekilde kum dökmüşler. Biraz daha güzel gözüksün diye deniz. Normalde şöyle derin ve yosunlu. Bu şekilde Waikiki Beach.
Porto Montenegro'ya geldik. Burası bir yat limanı. En büyük yat limanı olsa gerek. Lüks büyük tekneler var. Bu şekilde kafeler var. Bir içeceğin, bir alkollü içeceğin, kokteylin fiyatı 9.8 euro civarında falan. Evet, tekneye bindik şimdi. Bir Bay Kotor, Boka Bay Kotor turu yapacağız. Tivat sahilden gemiye biniyoruz. Evet, bugün Kotor Bay turuna geldik. Yani Boka Kotor Bay diye geçiyor bu turun ismi. Bütün Kotor, Tivat, Herceg Nova, sonra birkaç tane iki adaya gidiyor. Biri işte kilisenin olduğu ada. Bir tane de koyun dışında, Adriyatik Denizi'nin dışında bir ada. Onları gezeceğiz. Onları deneyimleyeceğiz. Bakalım nasıl bir tur. Kişi başı 30 euro bu tur. Normalde Budva'dan otobüs kalkıyor. Kotor'a götürüyor. Kotor'dan da tekne kalkıyor. Bütün koyu, bütün körfezi gezdiriyor. Budva'daki otobüs için de 1 euro veriyorsunuz. Buraya gelebilmek için, Kotor'a gelebilmek için. İki farklı turla konuştuk. İlki bize cazip geldi fakat Budva'da olmasından dolayı ona gidemedik. İkincisini seçmek durumunda kaldık. Bu da ahşap bir tekne. 3 katlı. Teknenin içinde hatta su kaydırağı da var. Şöyle göstereyim size. Şurada. Direkt şu aşağıdan şu denize doğru kayıyorsunuz. Evet, adaya ayak bastık. Hızlıca etrafından bir tur atıp tekneye binelim.
Evet. Musalla taşı. Bak musalla taşı yaptırmış.
Değil mi? Şey yani.
Evet. Sanırım bu musalla taşı. Oraya o. Evet. Kaç lira? Bunları kapattılar. Ücretli girişi var. Kaç? 5 euro.
Kılıçlar,
Var.
küçük heykeller falan var bu arada.
Karşı tarafta Peras. Böyle teknelerle de gelen insanlar var. Ücret karşılığında. Güzel bir denizi var zaten. Temiz bir yer.
Arkana değil.
Evet, mağaradan ayrılıyoruz şimdi. Biraz yüzdük burada. Bir 10 dakika. 5 euroya değdi. Yüzdükten sonra 5 euroya değdi. Şimdi gidiyoruz. Yüzenler var. Ama çok tehlikeli. Sebebi de içeride çok fazla tekne var. Hem duman yapıyor hem de bir anda teknenin altında kalabilirsiniz. Yani tehlikeli, onu sağlamaya çalışıyorlar fakat çok da güvenli değil. Biz bir daha gelemeyeceğimiz için girdik yani. Evet, Herceg Novi'ye geldik. Teknemiz burada. Limana yanaştık. Şimdi şehir merkezine bir saat dolaşacağız. Bir saat hakkımız var. Son duraktı burası. Daha sonra Tivat'a gidip. Evet, böyle bir şehir. Şimdi içleride de çekeceğiz tekrar videoyu. Böyle bir hamburgerci var. Fiyatlar da 3 euro 5 euro. Ev yemekleri. Şöyle aralara giden sokaklar. Pizzacı var. Pekara.
Znači ja jedem normalno kao da ono.
Kale. Otelimizin terası. Evet, Perast'a geldik şimdi. Arabayı hemen park ettik. Şansımıza bir park yeri vardı daha ileriye giderek. Bir de buraya çıkması var bu sıcak. Herhalde çıplak çıkarım. Oh be, esti be. Allah'ım. İşte buradan Perast. Perast'ın manzarası bu şekilde. 2 adet çan kulesi var. Kiliseye ait. Evet, Perast'taki kilisenin kulesine doğru çıkıyoruz Nesrin'le beraber. Girişi 1 euro. Şöyle kapıda bir hanımefendi var. Evet, çıktık. Çanlar var. Bu şekilde Perast. Evet. Eşsiz Perast manzarası. Kotor Körfezi. Boka of Kotor. Boka Kotor. Muhteşem bir manzara. Dün şu adalara gitmiştik. Bugün de direkt Perast'a geldik arabayla. Ve yukarı çıktık. Yukarı dediğimiz kilisenin en tepesine. Çanlar var bu şekilde. Ve manzara harika. İşte sokakları da bu şekilde. Biraz daha Kotor'a benziyor. Sadece kale içinde değil, direkt sahile bakıyor. Böyle de yukarıya, yani tepeye çıkan yollar var. Tepedeki evlere, daha yukarıdaki evlere çıkan yollar var. Bu şekilde de denize çıkıyorsunuz. Denizi direkt kumsal değil de taş. Yani zaten set yapmışlar. Setin üzerinden atlıyorsunuz. Öyle merdivenler, özel merdivenler var. Merdivenlerle de çıkıyorsunuz. Basamaklar var yani. Çok sıcak şu an. Yani tavsiyem bu havalarda çok gezilecek değil de denize girilecek bir mevsim diyebiliriz. Gezilip turistik gezi yapılacak bir zaman değil. Denize girmek daha mantıklı.
Bu şekilde. İnsanlar da yüzüyor zaten. İnsanlar yüzüyor. Bakın oradan çıkıyorlar. Biraz çıkması zor. Eziyet. Zahmetli diyebiliriz. Çıkması biraz zahmetli. Stefana'ya geldik. Evet, Stefana Budva'nın biraz ilerisinde. Budva'da şu karşısı oluyor. Bakalım içeri alacaklar mı bizi? İçeri almıyorlar diye bir söylenti var.
Almıyorum.
Almıyorlar mı? Ne saçma bir şey ya.
4 gece 5 günlük Karadağ balayı deneyimimizi sizlerle paylaştık. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.